Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Armiel çamaşır makinesini arkadaşlar düğme takacağız arkadaşlar. Yani bakın şurada boşluklar var. Ama kart var ama ışık, yani kamerada ışık yanmıyor arkadaşlar. Çünkü babamın telefonun markası Samsung arkadaşlar. Benim çektiğim videonun telefonun markası Samsung arkadaşlar. O yüzden Oppo'larda böyle bir şey yok arkadaşlar. Her neyse, bugün çamaşır makinemizin şurada düğmelerini takacağız arkadaşlar. Şurada eksik düğmeler var. Yani böyle şu makinelerle bak basıyorsun. Ondan sonra şurada su alma şeyi yok. Dönme var ya. Dönme var. Burada sıkma kurutucu yok arkadaşlar. Hepsi makinenin içinde. Bakın. Bakın gördünüz mü? Hepsi makinenin içinde. Bu yüzden de kapı kilidi de yok. Amacımız kapı kilidiyle değil, arkasındaki vidalarını sökeceğiz arkadaşlar. Bakın. Arkasındaki vidalarını sökeceğiz. Şimdi başlıyor. Şimdi arkadaşlar telefon tutucu yok. Bu yüzden de şişeyle böyle kaydedeceğim arkadaşlar. Şuradaki şişeyle. Çünkü telefon tutucumuz yok arkadaşlar. Şöyle acaba şöyle. Bakalım. Şöyle arkadaşlar makineyi şöyle öne doğru yatıralım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bu kart arkadaşlar, bu kart. Şimdi bunun vidalarını sökeceğim arkadaşlar. Çünkü eksik parça vidaları, şöyle düğmeleri var. Evet, sökülüyor. Evet. Şu kart arkadaşlar, şu sigorta. Bu sigorta küflenirse makine iptal arkadaşlar. Bu yüzden öyle. Burada arkadaşlar kablo var. Kablolar hep böyle işe yarar ama kablolar arkadaşlar ne bileyim böyle kötü bir işlerin olduğu gibi. Arkadaşlar şu takıyoruz. Evet arkadaşlar, eskisi gibi oldu.